Arkadaşlar, magnolia tatlımızı yaptık. Şimdi ben bir tadıyorum. Tatlımız olmuş. Merhaba arkadaşlar. Bugün magnolia tatlısı yapıyorum. Bir bardak şeker, bir yumurta, 2 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı buğday nişastası atıyorum. Ben 1 litre sütle bunu bir güzel karıştırıp ocakta pişireceğim arkadaşlar. Şimdi ocakta pişiriyorum bunu. Oluyor arkadaşlar. Tatlımızı yapacağız. İndirmeden az önce vanilini koyuyorum. Bir kaşık tereyağını da atıyorum. Arkadaşlar, bunu bir güzel karıştırıyorum. Şunu kapat. Arkadaşlar, tatlımızı yapıyoruz şimdi. Biraz altına sosundan koyuyorum. Arasına muzları düzüyorum. Muzum uçtu biri. Magnolia tatlımızı yapıyoruz. Püskütünden de koyalım. Burçak püskütünden de koyuyorum şimdi. Muhallebimizi tekrar koyuyoruz üstüne. Şimdi ikinciye geçiyoruz arkadaşlar. Tekrar ikinciyi de aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Püskütünü koyuyorum. Arkadaşlar, magnolia tatlımızı yaptık. Şimdi ben bir tadıyorum. Tatlımız olmuş.